Şimdi burada halk tarafından seçilen bir cumhurbaşkanı var. Meclisin bir parçası değil.
Evet.
Yasama faaliyetlerine katılmıyor. Hükümetin bir parçası değil.
Değil.
Başbakan değil, başkan değil, cumhurbaşkanı. Türkiye'deki sisteme bakıyoruz. Hep bu cumhurbaşkanlığı makamı e, bürokratlar tarafından işgal edileceği düşünüldüğü için geniş yetkiler verilmiş. Ama Cumhurbaşkanı bu yetkileri kullansa sistem tamamen kilitlenecek. Yani benim bütün bu sistem tartışmaları içerisinde Zeynep Hanım en çok şaştığım şey e, muhalefet temsilcilerinden Sayın Cumhurbaşkanı'na yapılan anayasal sınırlarına dön çağrısı.
Cumhurbaşkanı mevcut durumda anayasal çerçevesi nedir peki? Yani ne için neye davet ediyorlar?
Cumhurbaşkanı'nın meclis durumunda anayasal çerçevesi başbakanı belirlemek, bakanları onaylamak ve e, bakanlar kurulu toplantılarına başkanlık etmek, bu yetkisi var.
Evet. Evet. Başkanlık etmek.
İsterse bunu yapabilir. E, başbakanı e, istifaya çağırabilir, davet edebilir. Çeşitli bakanlarla ilgili e, bu tür bir tasarrufta bulunabilir. Başbakanı bir bakanını beğenmeyebilir. E, herhangi bir bakanlık o isim değil bu isim olsun diyebilir. Başbakanın yaptığı atama, atamaları, bütün üst düzey atamalar Türkiye'de üçlü kararnameyle yapılır. Yani ne demek bu? Bakan, başbakan, cumhurbaşkanı. Bunların hepsini e, geri çevirebilir. O isim değil bu isim olsun diyebilir. Anayasa Mahkemesi üyelerini belirler. Yani o e, anayasal sınırlarına davet edilen Cumhurbaşkanı anayasal yetkilerinin tamamını kullansa e, Türkiye'de tam bir başkan olarak hareket edebilir şu anki tabloyla. Çünkü bunun siyasi meşruiyeti de var.
Yani anayasal çerçeve evet bu e, hakkı tanıyor aslında.
Tanıyor ama bunu e, işte dediğim gibi bu Türkiye'de sistemin kurgulanışına baktığımızda bunu demokratik olsun diye vermemişler.
Ama
Yani halk tarafından seçilen e, bir cumhurbaşkanı buraya gelir diye vermemişler.
yani halkın seçtiği, evet, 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 evet.
Buraya bürokratlar gelir, biz o bürokratları e, her köşe başına oturtalım ve her köşe başında kontrol yapsın.
Dolayısıyla bir kontrol mekanizması yani.